Kıymetli dostlar merhaba. Bugün Karacaoğlan Çeşmesi'nin yanındayız. Bu çeşme Kalenderhane Mahallesi Karacaoğlan Sokak'ta bulunuyor. Burası Musalla Mezarlığı'nın hemen doğusunda. bin altı yüz altmış sekiz yılında yapılmış bu çeşme. Yani üç yüz elli üç yıldır burada Konyalılara hizmet veriyor. Çeşme defalarca onarım geçirmiş. Çeşmenin bir kitabesi var. Görüyorsunuz kitabeyi, fakat kitabe çok iyi okunmuyor. Anlamını şimdi hemencecik söyleyebilirim. Rebiül Evvel ayında çeşmenin yapımına başlandı. Bu işe vakıf olan hayır sahipleri işe koyuldular. Buna engel olmak isteyen ahmaklar pişman oldular. Kul Abdurrahman Furuz tarihini e, tarih kaydı olarak düştü deniliyor. Çeşmenin bulunduğu sokağın adının ünlü Türk ozanlarından Karacaoğlan'ın adı olması, Karacaoğlan'ın Konya'ya da gelmiş olma ihtimali bu ismin verilmesi için yeterli. Karacaoğlan on yedinci yüzyılda yaşamış ünlü aşıklardan biri. Doğum tarihi tam olarak bilinmiyor. Asıl adının Hasan olduğu biliniyor. Karacaoğlan'ın çok çeşitli yerlerde ikamet ettiği belirtiliyor. Özellikle Güney Anadolu ve Toroslar bölgesinde yaşadığı söyleniyor. Karacaoğlan'ın hayatı hakkında destansı birçok hikaye var. bin altı yüzlü yılların sonlarına doğru öldüğü düşünülüyor. Karacaoğlan daha bir yaşına basmadan hem anadan hem babadan hem öksüz hem yetim kalmış. Kendi bulunduğu köyünde Serdengeçti Osman Ağa ona sahip çıkmış, babalık etmiş, onu büyütmüş.
Yaşı on sekize gelince köyde kimi kimsesi olmayan bir kızla evlendirmek istemiş ağası onu. Karacaoğlan bu kızla evlenmek istememiş ama bu düşüncesini de Osman Ağa'ya söyleyememiş, çareyi köyden kaçmakta bulmuş. Uykusunda aksakallı bir dede Karacaoğlan'a dolu bir tas uzatmış ve iç şunu, iç ki yorgunluğun ve dargınlığın son bulsun, dilin bülbül, gönlün şen olsun demiş. Karacaoğlan tası başına dikip içince kendine gelmiş, yorgunluğu üstünden gidivermiş. İçinin çalıp söylemek isteğiyle coştuğunu görmüş, sazını eline alıp yeniden yollara düşmüş. Bir gün Karacaoğlan Aladağlar'da bir Türkmen obasına konuk olmuş. Çalıp söyle, söylüyormuş. Günler geçerken obadaki Boran Bey'in biricik kızı Elif'e aşık olmuş Karacaoğlan. Boran Bey sert bir adammış. Karacaoğlan, derd, Karacaoğlan derdini içine gömüp gizlice obayı terk etmiş. Bir gün Karaman'a gelmiş, orada da Boran Bey'in obasıyla karşılaşmış, hem şaşırmış hem sevinmiş. Elif de aylardır Karacaoğlan'ın özlemiyle yanıp tutuşuyormuş. Bir gece gizlice buluşup obadan kaçmışlar, bir obaya ulaşıp obanın beyi Tuğrul Bey'e sığınmış, sığınmışlar. Tuğrul Bey ve obalılar Karacaoğlan ile Elif'i çok iyi karşılamışlar. Artık Karacaoğlan'la Elif orada kalmaya başlamış. Tuğrul Bey dillere destan bir düğün yaparak onları evlendirmiş. Karacaoğlan obalılara saz çalıyormuş, Elif de ev işleriyle uğraşıyormuş, mutluluk içerisinde geçinip gidiyorlarmış. O yörede Köseveli isminde bir adam varmış. Bir gece Karacaoğlan yokken çadıra girip Elif'e saldırmak istemiş. Elif bıçağını çekip kendisini korumuş, Köseveli'yi çadırından kovmuş. Kulaktan kulağa geçerken olay başkalaşmış, Elif'in Karacaoğlan'a ihanet ettiğine dönmüş. Karacaoğlan Elif'i dinlemek yerine duyduklarına inanmış, obadan ayrılmış, yeniden gurbet ellere dön, bir, bir daha dönmemek üzere gitmiş, çıkmış. Elif de onun bir daha geri dönmeyeceğini anlamış ama ne yapsa nafile. Aradan yıllar geçmiş, Karacaoğlan geri dönmemiş. Bir haber geliyor Antep ilinde saz çalıyor. Bir haber geliyor Erzurum yaylasında Akkoyunlar içinde.
Bir haber geliyor, Arabistan'a geçmiş, Hama'da saz çalarken görülmüş. Elif'e gelince o da o günden sonra kara çadırından hiç dışarı çıkmamış. Er geç gerçeği öğrenecek, bana dönecek umuduyla Karacaoğlan'ın yolunu gözlemiş. Bir zamanlar obanın en güzel gelini olan Elif de artık yaşlanmış, obanın Elif anası durumuna gelmiş. Gurbet eli bizim için yapmışlar, çatısını çok muntazam çatmışlar. Ölüm ile ayrılığı tartmışlar, elli dirhem fazla gelmiş ayrılık. Karacaoğlan'ın türkülerinde Elif adında bir kızdan bahsedip durduğunu bilen bir çerçi, bir gün Karacaoğlan'ı görmüş, Elif ananın hala onu beklediğini söylemiş ve hayli yaşlı olan Karacaoğlan'ı atının arkasına atıp doğruca Elif ananın köyüne götürmüş. Lakin artık çok geçmiş. Elif ana birkaç gün önce ölmüş. Gençlerin yardımıyla Karacaoğlan mezarlığa varmış, yeni dut fidanı dikilen Elif'in mezarının başına oturmuş, sazını göğsüne bastırarak türküler söylemiş, sonra sazını dut fidanına asmış, oracıkta son nefesini vermiş. Obalılar Karacaoğlan'ı Elif'in yattığı tepenin karşısına gömmüşler. Saza gelince o saz da yıllarca orada asılı kalmış. Çürümüş, yenisini yapıp tekrar asmışlar. Dut ağacı yaşlanmış, yıkılmış, yeni bir dut fidanı dikmişler. Yüzyıllardır yel estikçe Karacaoğlan'ın sazı o dut ağacının dalında kendi kendine ses çıkarıp durmuş. Karacaoğlan'ın yazdığı Elif türküsü yüzyıllardır söylenip durmaktadır. Şöyle kısaca onu da söylemek istiyorum. İncecikten bir kar yağar, tozar Elif Elif diye. Deli gönül abdal olmuş, gezer Elif Elif diye. Elif'in uğru nakışlı, yavru balaban bakışlı, yayla çiçeği konuşlu, kokar Elif Elif diye. Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar, ak elleri kalem tutar, yazar Elif Elif diye. Şimdi Karacaoğlan Sokağı Çeşmesi'nin kitabesini okuyacağız beraber. Yukarıda birinci satırdan başlayacağız. Gördüğünüz gibi dört satırlık bir kitabe Osmanlı Türkçesiyle yazılmış. Celi sülüs hatla yazılmış.
Birinci satır miyah diye başlıyor. Miyah ma kelimesinin çoğulu sular demek. Miyahı Rebiül Evvel'de. Her ne kadar daldan sonra bir güzel H yoksa da biz kafadan onu koyuveriyoruz oraya. Çünkü başka türlü olmuyor. Miyah Rebiül Evvel'de çeşmeye oldu beyan. Çeşmeye oldu beyan. Yani bu yazı yazıldı manasına söylüyor. İkinci satıra geçtik şimdi. Teneum bulup. Teneum bulup yani nimetlenip avnına, yardımına, yani bu çeşmeyi yaptırmak için yardıma ola vakıf revan. Üçüncü satıra geçtik. Üçüncü satır abına diye başlıyor. Ab su demek. Abına mani olan, yani burada su akmasını engelleyen ahmak nadan. Ahmak biliyorsunuz, nadan da cahil demek. Son satıra geldik. Furuz diye başlıyor. Furuzu tarih düştü. Furuz tarih düştü. Kul Abdurrahman. Kul Abdurrahman demek ki bu şiiri yazmış. Furuz kelimesini tarih olarak e, ebced hesabıyla düşmüş buraya. Furuz kelimesi bin seksen altı yapıyormuş. Evet, bin altı yüz altmış sekiz yılında yapılmış. Gayet güzel bir çeşme hala şu anda faaliyette. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinize hayırlı günler dileriz. Allah'a emanet olun.